Göçebe hayatın izleri mızrak gibi vücudunda acılar. Cesur, korkusuz olmak, adım adım yürürken. Göçebe hayatın bitmeyen yollarında bir bakarsın bir Arap atı ırağı yakın eyler. Kimi zaman Dadaloğlu olursun, Köroğlu olursun. Kimi zaman büyük ulu savaşçılardan olursun. Garibin, mazlumun hakkını alan, padişah fermanındır, ben padişahı, ferman vereni dinlemem diyen. Güneşin pencerelerine baktığında yolunu düşürmek, ölümden zerre korku olmadan, hüznün çokluğunda, bereketin bolluğunda, aklını şaşıran yar, döndüğünde başını çocuk olan körebe oynuyor. Ay çıkacak, yıldızlar çıkacak mehtaplı günde, dönecek yüzünü aya, dönecek yüzünü yüzüne. Yüksek tepelerden atlayan kısrak at, yoruldum demeyecek koşarken, koşarken, üzerinde bir savaşçı hükmüyle bir tarih yaratırken. Elin yurdu değil, adileri başta. İşgal edilmiş toprağın arsız namussuzlar başta. Baktığında meclisine cellatlar, cellatlar başta.
Dağında koşarsın, atın ile koşarsın, bozkır kırlarda, pırıl pırıl gökyüzü, göğsünü patlatırcasına acılar nefesini keser. Beklemelerin boşuna değil, uğraşmaların sevda için, umudun dağında umut olmak, yüksek tepelerde ev kurmak. Ne zaman hüzünlensen atın ile konuşursun. Mızrağını yayını germiş, düşlerin kurarsın. Suçlarlar seni, suçlarlar. İnsan olmayanlar bilmezler seni, suçlarlar seni, suçlarlar. Benim sevgim günlük değil, benim aşkım günlük değil. Atın üzerinde giden, savaşın veren, savaşı bir ömürlük. Nereye gideceğini bilen, atın üzerinde at bile karıncayı incitmekten korkar. Ya sen ayağını yere bastığında karıncayı bile incitmekten korkarsın. Gerçek insanlık can incitmemektir. Nereye gidersen yüreğini koyuyorsun meydanlara, savaşın meydanlarına. Ak yerlerini savurarak, rüzgarda adımlı adımlı yürüyerek, her yönden bir yiğit olmuş, atın üzerinde koşarken, hendekleri görüyorsun, geçiyorsun, açılmış kuyuları görüyorsun. Aşka sahiplenmek, geleceğe sahiplenmek, aşkın peşinde koşarken, Geleceğine, geleceğine doğru adım adım yaklaştığını bilmek. Bir bakarsın evinden çıkartırlar. Yıkarlar ocağını, yakarlar ocağını. Kutsaldır aşk, kutsaldır aşk. Martıları tarif edersin, uçan kuşları. Kanat açıp çırpmasındandır. Aşka kanat açan ne güzeldir. Her renkten, her dilden ötüşen bülbüller. Çocuklara bakarsın, gözlerinde mutluluğa göz kırpmaktır. Saçlarına düşen aklar, susmayan dillerde, susturulmayan dillerde var. Durmayan rüzgar, acı acı eser, ılık ılık eser. Ateşinde kül, küle döndürerek eser. Her insan avucunda bir güvercin olur ya da umudunu gören, eşiğinde yüreğiyle yatıştıran, geleceğini gözlerinden gören, kaçışmayan olur. Sen gördün mü gece karanlığının ayını, aşk için kayıp giden yıldızları, mehtabın aydınlığında yüreğin geceye sığmadığını, güllerin, çiçeklerin ışığı görüp, nübüvvetini görüp bu sensin diye açtığı, ellerini açan, yalvarmalı, yakarmalı, yakarışlarında, dualarında, sen varsın ya sevgili, senden başka var mı sevgili? Bir oradan, bir buradan, endişeli bakışlar, telaşlar, ya intikamlara ne demeli?
İnsan insandan davacı oluyor. Mutluluk peşinde koşandan davacı olunur mu? Öç alacağım diyor. Kin, kindar, nefret duyulan, ferman yazan kendi ayıbını açıyor kendi yüzünde, lanetli yüzünde. Sarayda olanın, tahtta olanın gülüşü yoktur. Döndüğünde bir sağa bir sola korkusu çoktur. Toz toprak içinde olan çığlık atıyor dünyaya. Bakışları bir başka, hiddetli bakışlar atın üzerinde, yalın kılıcı elinde. İsmini hatırlıyor, anıyor, zikrediyor, seni seviyorum diye. İflah etmez, aşk ile olan, aşk ile taşan, koşmaktan yorulmaz peşinde. Umutlara umut olan, sevgiliye sevgi. İflah etmez, bırak beni bırak, dertlerden öleyim. Derdinde vardır içinde dermanı. Bırak beni dertlerle dermana vereyim. Seher vakti ne güzel eser, erken eser, delice eser. Umut bekleyişi her defasında aynı yerde bekletir, aynı yerde koşturur atını. Sen kristal güneşi gördün mü, kristal çocukları, umudun ışıkları, altın mücevher çocukları, umutları sedef ay ışığı ufkunda açılmış kanatları, umutlara kazılmaz mezar. Ya ince kemikler, toprağında kemik olanlar un gibi öğülmüş. Ya zalimin hükmüne bak.
Boyunları vuruyor, kafatasına doldurup şarap içiyor. O da yetmediği gibi kesik başları o saray bu saray diye tepsilerde başını gezdiriyor. Korku vermek için korku. Korkusu olur mu aşkı bilenin, geleceği bilenin, dört elle geleceğe sarılanın, mürebbi müsahip olanın, can canan. Koşmak hayallerin peşinde koşmak, gerçek olacak mutlak. Büyük bir şair, bir ozan diyordu, saçma sapan hayallerde değil, hayallerimiz. Kendini boşa aldatmaz, boş hayaller kurmayanlar. İnadına dün gibi taze, inadına üçer fidan gibi umutlar açar, fidanlar açar. Hayatın zorlukları varsa ölümü de vardır. Ölümün de bedeli vardır, sevmenin bedeli gibi. Yolunu bilmek, yolunu sürmek, ayrılmamak haktan, ayrılmamak. İnmemek atın üzerinden, yalın kılıcınla, bir o yana, bir bu yana, kılıcın zülfikar ola, kılıcın zülfikar ola. Adaletin, zülfikarın efendisinden ola. Şiir yazan ve okuyan Hasan Aksu.